Merhaba, bugün sizlere Sumak S D T K yedi yüz elli altı model bin dört yüz elli devir ağır hizmet tipi foseptik dalgıç pompamızı tanıtacağız. Sumak S D T K yedi yüz elli altı foseptik dalgıç pompamız lifli ve maksimum yetmiş milim katı partikül içeren foseptik suların basılmasında kullanılmak için tasarlanmıştır. Bu pompalar genellikle yerleşim birimlerinde, endüstriyel tesislerde, yüksek debiye sahip harfiyat çukurlarında, kum ve maden ocaklarında, arıtma tesislerinde yağmur ve foseptik suyu tahliyesi için tercih edilir. Çok geniş ve yaygın bir alanda katı parça ve katı madde içerikli sıvıları pompalamak için tasarlanmış S D T K serisi pompalar çok geniş kapasiteye ve güç aralığına sahiptir. S D T K yedi yüz elli altı model foseptik pompamız D N yüz elli P N altı çıkış flanşına, saatte maksimum altı yüz metreküp debi kapasitesine ve maksimum kırk metre irtifaya sahiptir. sıfır ila otuz derece su sıcaklığında ve bir nokta iki gram bölü santimetre küp yoğunluğa kadar olan sıvıların tahliyesi kullanılabilir. Pompa gövdesi ve çarkı G G yirmi beş pik döküm, pompa mili ise paslanmaz çeliktir. Silisyuma silisyum iki adet mekanik keçe ile üretilen pompamızın koruma sınıfı I P altmış sekiz ve motor sargı koruma sınıfı F sınıfıdır. Çıkış flanşı sayesinde kızaklı sisteme uygundur. S D T K yedi yüz elli altı model ağır hizmet tipi pompamızın motoru elli beş kilowatt ve verim sınıfı I E üçtür. Devri bin dört yüz elli devirdir. Pompamız elli ve altmış hertz frekanslarına uygun üretilebilmektedir. Motor koruması olarak sargı sıcaklığını ölçen termistör korumaya ve motor gövdesine su sızıntısına karşı su kaçak elektroduna sahiptir. S D T K yedi yüz elli altı model pompamız kumanda panosuyla beraber üretilmektedir. Koruma panosu yıldız üçgen kalkış yapacak şekilde kontaktör ve termik ile üretilmiştir. Panoda ayrıca düşük ve yüksek voltaj asimetrisine karşı koruma, faz yönü tersine karşı koruma, susuz çalışmasına karşı koruma amaçlı armut tip atık filatör ile bağlanmaktadır.